Rüyada ölmüş ozan görmek kısa süre önce yaşadığı güzel bir olayın daha sonra meyvelerini toplayacağına, işinde hep başarılı olacağına, eş, dost ya da akrabalardan birisinin vereceği destek sayesinde de işlerin daha iyi bir hale getirileceğine, sayılan ve değer verilen bir kişi olacağına, kendisinden medet uman kişilere verdiği sözleri tutacağına, para sıkıntısı çekmeyeceğine alamettir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş ozan görmek ne yaşarsa yaşasın dimdik ayakta kalmayı başaracağına, atacağı doğru adımlar sayesinde çok güzel günler göreceğine, aile fertlerinden ve akrabalarından razı geleceğine, çok büyük kazanç getirecek işlere girileceğine, kısa süre önce yaşadığı güzel bir olayın daha sonra meyvelerini toplayacağına, tüm beklentilerini yerine getireceğine alamettir. Rüya yorumu lügatına göre sorunlarından, sıkıntılarından ve dertlerinden kurtulacağına, uzun zaman önce aldığı borçların ödemesini yakın zaman içinde bitireceğine, zarar edilen bir dönemin biteceğine, gittikçe artan bir iş grafiği yakalayacağına, her çalışması ile büyük ses getireceğine, mutlu bir yuva kuracağına, işinde hep başarılı olacağına, deyim yerindeyse hayatının altın çağını yaşayacağına işaret ettiği söylenir. Rüyada ölmüş ozan görmek kötü bir alışkanlığından kurtulacağına, eş, dost ya da akrabalardan birisinin vereceği destek sayesinde de işlerin daha iyi bir hale getirileceğine, dostları ile samimiyetini daha fazla ilerleteceğine, ailesi ve dostları ile iyi geçim halinde olacağına, rahatsızlık duyulan konularda büyük atılımlar yapılacağına, sıkıntıların ortadan kaldırılacağına, iş hayatının her geçen gün daha iyi bir duruma geleceğine, mutlu ve huzurlu bir döneme girileceğine delalet etmektedir. Rüya tabiri kitabına göre sayılan ve değer verilen bir kişi olacağına, gözyaşının kuruyacağına, başka bir ülke veya şehirde sunum ya da toplantı içinde bulunulacağına, kendisi gibi iyi niyetli kişilerle güzel, keyifli günler geçireceğine, birçok derdinin çözülmesine vesile olacağına, yaşamının takdir belgeleri ve ödüllerle dolacağına delalettir. Rüyada ölmüş ozan görmek yeni arkadaşlık kuracağı birinin güvenilir bir kimse olduğuna ve kişiyi her daim kollayacağına, hayırlı bir kısmet ile evlilik yoluna gireceğine, kendisinden medet uman kişilere verdiği sözleri tutacağına, dünya mallarının ve lezzetlerinin çoğunluğu ile nasipleneceğine, iş dünyasının zenginleşeceğine, eline geçen kazanç ile çok başarılı çalışmalar geçeceğine yorumlanır. Rüya yorumları ansiklopedisine göre yaptığı işlerden çok büyük maddi ve manevi kazanç elde edeceğine, para sıkıntısı çekmeyeceğine, çok iyi çalışmalar ve projeler gerçekleştireceğine, yaşanan bazı sorunlara çözüm bulmak amacıyla uzunca bir yolculuğa çıkacağına, aile bireylerinin mutlu olacağına, refah içinde bir hayat yaşanacağına ve kardeşler arasındaki sorunların çözüleceğine, gördüğü saygının ve sevginin artacağına işaret etmektedir.